Arkadaşlar, Squamish'ten herkese merhaba. Evet, yine Squamish'teyim. Bu haftaki video konumuz okulun ikinci dönemi bitti ve ben de burada e, part-time bir işe başladım. Biraz hani bu, bu yazı nasıl planlıyorum, e, okulun ikinci dönemi nasıl geçti, biraz bundan bahsedeyim dedim size. Ve minik bir sürprizimiz daha var. Bu yaz Türkiye'ye ziyarete geliyoruz. Şimdi arkadaşlar, okulun ikinci dönemi bitti. Aslına bakarsanız birinci döneme göre adaptasyon tabii ki daha yüksekti. Ee, ve ikinci dönem böyle çok rahat, çok sakin başladı ama son okulun böyle bir buçuk iki ayı biraz bunaldım diyebilirim. Çünkü herhalde o baştaki rahatlığı sonra e, okulun sonlarına doğru e, çıkarmaya karar verdiler bizden. O yüzden de böyle aynı anda hem sınavlar var, hem sunumlar var, hem ödevler var vesaire. Bir yandan da yazın çok boş kalmak istemiyordum. Burada bir şeyler yapmak istiyordum. Yani iş anlamında bir başlangıç olsun istiyordum. Eee, o yüzden de böyle biraz iş görüşmelerine gittiğim, işte Indeed'de vesaire çok fazla vakit geçirdiğim bir dönem oldu. Şimdi eee, neler yaptım bu süreçte? Girdim mi part-time işe, biraz bundan bahsedelim. Öncelikle dönem bitti. Yine her şey yolunda çok şükür ki. Bütün dersleri verdim. Eee, benim okulumun böyle bayağı uzun bir yaz tatili var. Yani işte Nisan'ın on üçünde bitti okulum. Eee, ve büyük ihtimalle Eylül'ün beşi altısı gibi falan açılacak. Yani bu da demek oluyor ki dört dört buçuk aylık bir boşluk var. E, bu boşlukta da tamamen evde olmak, hani zaten rutinde böyle sürekli evde oturduğunuz bir hayatınız yoksa çok bunaltıcı olabilir. Özellikle çalışanlar ya da çalışmaya bir süre ara verenler beni daha iyi anlayacaklardır. Şimdi, eee, tabii aynı zamanda hem finallere girerken hem de bir yandan da eee, iş görüşmelerine girdim. E, tabii ki böyle çok eee, high quality işler bakamıyorsunuz. Çünkü zaten öyle işler part time aramıyor. Ve şöyle de bir sıkıntı var ki ilan part time diye çıkılıyor ama mesela Kanada'da otuz beş saat de part time, işte otuz saat de part time, ondan sonra yirmi beş saat de part time ve ben eee, international student olarak haftada yirmi saat çalışabiliyorum. Ve eğer bu iş bir seasonal job, yani sezonluk bir iş değilse, sadece yaz süresi için bir şey bakmıyorlarsa doğal olarak sizin eee, Eylül itibariyle part time çalışıyor olmanız onların işine gelmiyor. Zaten otomatikman eleniyorsunuz burada. Eee, seasonal job'lar da böyle çok, ya hem çok az sayısı hem de biraz böyle ahbap çavuş ilişkileriyle yürüyor diyebilirim. Eee, o yüzden de böyle biraz zor bir süreç oldu. Yani nereden başlayayım, nasıl bir şey yapayım vesaire. Eee, benim öncesinde çok fazla sales ve marketing deneyimim var. Eee, o yüzden de biraz hani satışla alakalı işler bakabilirim. Hem C V'mle alakalı olu-, olur hem de burada bir Canadian experience olur diye düşündüm. Neyse, bir de Kanada'nın yavaşlığı da malum. Yani ben okulun herhalde ikinci dönemin ortalarından itibaren iş bakmaya başladım. Bir yer, ya bu, bu mesela şu an girdiğim part-time işe de Herhalde iki ay önce falan ilk görüşmesine gittim. E işte iki hafta sonra bana geri döndüler. İşte şöyle böyle okey okey bilmem ne. Sonra dediler ki ya çok beklettik işte biz seni, aslında hemen birini almaları lazım bir de bu arada. Hani çok acil birini arıyorlar. Ondan sonra işte cuma günü konuştuk kadına, dedi ki pazartesi iki elim kanda da olsa dedi döneceğim sana. Pazartesi oldu, ses soluk yok. Ondan sonra dedim ki olmadı mı acaba falan. Sonra dedim ki ya bir mail atayım, hani bir yoklayayım. Ondan sonra işte bir mail attım, hani pazartesi döneceğinizi söylemiştiniz. Benim tarafımda yapabileceğim bir şey var mı? Benden istediğiniz, beklediğiniz bir şey var mı vesaire bir yoklayayım dedim. Mail attım, maile de cevap yok. Dedim ki olmadı herhalde. O sırada da tekrar arayışlara devam ediyorum. İşte bir yerden elleri erecek de mülakata çağıracaklar da sonra işe zaten hani şimdi bir yerle görüşmeye başlasan e, Nisan ayı zaten Ağustos'tan önce işe alamaz seni kimse. Yani o kadar yavaşlar ki enteresan bir şey bu. Neyse ben artık hani zaten olmayacak orası dediğim noktada bana bir ay sonra congratulations diye mail geldi. Sonra e, ben tabii <laughs> böyle bir şaşırayım mı, sevineyim mi, ne diyeyim? Yani saçma bir şey oldu yani. Pazartesi kesin döneceğim deyip sonra bana uzun bir süre ghosting yapıp ondan sonra seni işe aldık diye geri döndüler. Neyse, ne iş yapacağım şimdi?
Bir tam bir öğrenci kulübünde başladım işe.
Ee, e, paten işi diyebilirim. İşte tight'la hoodie ile girebileceğiniz.
Orada
Yapacağımız şey de işte paten dersleri var. İşte o derslere hazırlık yapılma aşaması, o işte kendi sistemleri var. O sistemde işte öğrencilerin check-in'i yapıldı mı, yapılmadı mı? Ondan sonra işte öğrencilere yaka kartı hazırlanacak, onların işte kontrolü, işte etrafta her şey okey, okey mi vesaire. E, welcome team diyebiliriz işte. Bir welcome team işine girdim. Haftada sadece bir gün çalışacağım ama en azından hani job description'a baktığınızda, ondan sonra işte birlikte çalıştığınız insanlara baktığınızda, yani öğrenciyken ben bu işi yaptım diyebileceğiniz gönül rahatlığıyla bir iş ve sonrası için de bir şeyler olur mu? Olur. Çünkü aynı zamanda tabii ki oraya bir sürü insan geliyor. Yani hem veli olarak hem, hem de kendisi kayak yapmaya gelen insanlar var. Tabii ki bir network de olacaktır. Biraz olaya da böyle baktım açıkçası. Ve çok enteresan. Dün işte training günümdü. Ve training günümde e, böyle bayağı altmış altmış beş yaşlarında kadınlar, hani dışarıda baktığınızda hani zor yürüyor diyebileceğiniz, yani artık yaşlılığı fiziki olarak da belli olan insanlardan bahsediyorum. Geldiler, patenleriyle kayaklarını falan yaptılar, gittiler. Ee, işte herhangi bir kılık kıyafet zorunluluğu yok. Ee, gayet hoodie'ni, tight'ını vesaire giyiyorsun, giyiyorsun. Çok rahatlar, işte eğlenceli müzik vesaire falan, eventleri falan oluyor. Tatlı bir iş. Şimdilik de güzel insanlara benziyorlar. Tabii ki bu sadece ilk gündü. Sonra ne çıkacağını, ne olacağını bilemeyiz. Şimdilik iyi duruyor diyebilirim. Haftada sadece bir gün gideceğim dediğim gibi. Aslına bakarsanız bir yandan da işime geldi. Neden işime geldi? Ee, Hem bir Canadian Experience başlangıcı hem de aynı zamanda artık hani şu, şu son bir buçuk iki ay okulda çok bunaldım dedim ya, biraz da rahatlamaya ihtiyacım var. Mesela bugün Ömer'in Squamish'te toplantısı vardı. Ee, o dedim ki hemen takıldım peşine. Ben de geliyorum <laughs> dedim seninle. O sırada dedim ki hem videomu parkta güzel bir yerde çekerim. Biraz Squamish'te dolaşırım. Şöyle bir soğuk kahvemi alırım, keyfime bakarım. Ee, biraz da rahatlamaya ve böyle sakin bir, e, geçişe ihtiyacım var açıkçası. Sonrasında da ne olacağı belli olmaz bu işlerde, biliyorsunuz. Onun dışında bir haberim daha var. Bu yaz Türkiye'ye geliyoruz. Bilet fiyatları inanılmaz pahalı. Yani özellikle Ağustos ayına geldiğimizde böyle dört bin, beş bin, altı bine kadar çıkıyor fiyatlar. İki kişi gidiş dönüşten bahsediyorum tabii ki. Ee, aktarma olup olmaması hiçbir şey fark etmiyor yani. Hani aktarmalı olsa da çok pahalı, aktarmasız olsa da çok pahalı. Ee, biz de ne zaman aldık? İşte Haziran ortası aldık biletimizi. Temmuz başında tekrar Kanada'ya dönecek şekilde. Bu girdiğim yere de tabii ki yani ben onlarla umudu kestiğim için bileti falan aldık. Zaten öyle bir iş güç olmayacak diye düşünmüştüm. Sonra dedim ki yani sizden bir ay boyunca hiç haber gelmeyince sonrasında ben Türkiye için bilet aldım. Hani yazın Türkiye'ye gidiyorum. Ee, onlar da sorun etmediler. Okey tamam sorun değil. Hani ona göre biz ayarlarız çalışma saatlerini falan dediler. O tarafta da bir sorun olmadı. Zaten bir gün hani bir şekilde cover ederler bence de. Ee, biletler pahalı. Ne kadar aldık? Şimdi bileti biraz ondan bahsedeyim. üç bin yedi yüz dolar. İki kişi git gel. Ama böyle iki aktarmalı falan. İki aktarma gidiş, üç aktarma dönüş bildiğim kadarıyla. Ee, üçüncü aktarma Kanada içerisinde oluyor ama. Yani Montreal'e ineceğiz. Montreal'den Vancouver'a geçeceğiz. Yine tabii ki Frankfurt. Tahmin edersiniz ki yine bir aktarma merkezi olarak. üç bin yedi yüz dolarda yine görece yani çok daha uygun. Ve bir de tabii ki mutlu bir eventimiz var bu yaz. Ee, Ömer'in kız kardeşi, benim görümcem <laughs> evleniyor. Ee, o yüzden de onun düğününe denk getirmeye çalıştık biraz da tarihleri. Onlar da sağ olsunlar bize, bizim gelişimize göre ayak uydurmaya çalıştılar. Ee, bir de aynı zamanda tabii ki bir düğün işi olunca artık evet gitmemiz lazım, artık bileti almamız lazım diye karar verip hemen böyle bir hafta içerisinde biraz araştırıp aldık. Ee, ama yani bu Türk Hava Yolları'nı gerçekten bazen anlayamıyorum. Yani hatta işte okulda İranlı hocalarım var. Onlar diyorlar ki ya sizin kendi hava yolunuz var. Hani daha ucuza gidip geliyor olmanız lazım. Ama hayır, daha ucuza gidip gelemiyoruz yani. Keşke öyle bir jest olsa. Ee, biletler de alındı demem o ki. Onun dışında bu yaz ne yapacağız? İşte bakalım, iş güç biraz yine kovalamaya devam. Biraz da rahat vakit geçirmece. Yani English Bay'de piknikler, arkadaşlarla buluşmalar, Squamish, Whistler, buraları biraz gezmeler. Squamish'e gerçi çok geldik. Yani izleyenler biliyor ama bir Whistler'a gitmek istiyoruz. Yine başka etrafta görülecek, gezilecek yerler var. Oralara gitmek istiyoruz. Montreal'i bir de merak ediyorum. Yani gezmek için, e, Montreal'e de gitmek istiyorum.
Ama şey diye konuştuk Ömer'le, hani belki, e, önümüzdeki sene Christmas'ta Montreal'e gidebiliriz diye konuştuk. Aynı zamanda artık şaka maka, yani ben daha Türkiye'deyken bu videoları çekmeye başlamıştım biliyorsunuz. E, daha vize aşamasındayken. Geldik buraya ve okulun ilk yılı bitti. Yani artık önümüzdeki sene, e, Nisan'da mezun olacağım kısmet olursa. Zaten hani ilk sene bitince artık ikinci seneye geçtiğinde zaten işte üçüncü dönem, ay dördüncü dönem, son dönem falan filan. E, tabii ki bir planım daha var. Ee, bir önceki ya da iki önceki videoda da bahsettiğim gibi biliyorsunuz işte ben Project Management okuyorum. Fakat bunu okuyor olmanız sizin Project Manager olarak işe gireceğiniz anlamına gelmiyor. Yine Kanada'da halihazırda yaşayanlar ya da bu süreci araştıranlar biliyordur. Burada her şeyin sertifikasını almanız gerekiyor. Ee, o yüzden de P M P'ye hazırlanmam lazım. Ee, işte P M Book'u sipariş edip biraz P M P'ye odaklanacağım. Ee, belki işte okulun üçüncü dönemi ya da son döneminde o işe kalkışabilirim. Biraz ona hazırlanacağım. Ee, ben burada International, e, student olduğum için ehliyetimi öğrenciliğim boyunca kullanabiliyorum. Fakat, e, işte araba aldığınızda ya da halihazırdaki arabanıza kendinizi ikinci şoför olarak kaydettiğinizde bunun, e, sigorta bedeli çok yüksek oluyor. Sizin international kartınız olduğu için. O yüzden de aslında, e, benim de bir Kanada ehliyeti almam lazım. O yüzden de şu böyle önümüzdeki bir ay içerisinde mümkünse Türkiye'ye gitmeden, ama biliyorsunuz burada road test'in ne kadar zorlu olduğunu. Önce işte bu yazılı sınav olan knowledge testi, ondan sonra road testi geçip artık Kanada ehliyetimi de almayı planlıyorum. Yani yazın da boş durmak yok. Yine buradaki hayatımızı daha güzel şekillendirmek adına, e, bir şeyler yapacağım. Önce ehliyet, sonra P M P. E, mümkünse işte belki daha fazla shift alabilirim. E, belki orada başka bir pozisyon kovalayabilirim. Çünkü çalışması güzel, rahat bir yer. E, Meksikalı bir müdürüm var. Genelde İngilizler çalışıyor. Zaten iki İngiliz, e, kadının kurduğu bir yer. Ya da belki oradaki experience sayesinde başka bir yere herhangi bir geçiş olabilir vesaire. Bakalım, e, güzel şeyler olacağını düşünüyorum hepimiz için. Türkiye'ye gittiğimde ayrıca oradan da videolar çekeceğim tabii ki. E, çünkü ne kadar oldu ya, biz buraya geleli herhalde bir yedi sekiz ay oldu. Ve o kadar gibi de gelmiyor inanın. Yani yedi sekiz ay oldu mu ya? Sanki böyle hala birkaç ay olmuş havasındayım yani. Tamam, tabii ki öğreniyorsunuz, adapte oluyorsunuz, işte arkadaş ediniyorsunuz, çevreler kuruyorsunuz falan, çok güzel. Ama böyle bir yandan da büyük ihtimalle hep böyle bir challenge var ya, şunu yapayım, şimdi bunu yapayım, şimdi bunu yapayım. Ee, o koşturmaca ve o hedeflere koşma, e, nedeniyle çok anlayamıyorsunuz zamanın nasıl geçtiğini. Ee, neyse, şimdi belki okul bitince, e, artık daha rahat anlarım ya. Evet ya, iki yıldır Kanada'dayız falan, artık hayatımız da rutine bindi. İşte git gel falan, hani öyle bir moda geçmek istiyor muyum? Evet, geçmek istiyorum tabii ki ama bunun için en az önümde bir sene daha var. Çünkü önce şu okulun bitmesi lazım.
Sonra tabii ki P R başvurusu yapmak istiyoruz. Puanlar inanılmaz yükseldi. Şu anda Skilled Worker'ı yüz otuzdu en son baktığımızda. İnanılmaz yani. Burada üç dört sene önce insanlar yüz bir, yüz iki, yüz üç puanla almışlar P R'ı. Şu an yüz otuz. Ee, ve şöyle de bir trik var. Squamish'e taşınırsanız e, B C P N P'de artı sekiz puan veriyormuş. <laughs> Sürekli Squamish'e taşınmaya ikna etmeye çalışıyorum. Çünkü zaten burası çok güzel. Ee, bir de artı sekiz puan ama tabii ki işte Ömer diyor ki ya çok uzak bilmem ne, niye oraya taşınalım falan ama ben de şöyle düşünüyorum. Biz İstanbul'da yaşamış insanlar olarak bence bir saat mesafe bizi bozmaz yani. Bir de tabii ki hani Surrey vesaire bence Squamish'ten daha zordu diye düşünüyorum açıkçası. Bir de doğal güzellik, nezih. Ondan sonra böyle kurtarılmış bölge gibi inanılmaz. Yani downtown tabii ki çok karmaşık ve bir de bu ara inanılmaz bir evsiz problemi var. Yani normale göre çok daha fazla arttı diyebilirim. Ee, böyle birkaç tane evsizlerle ilgili suç vesaire o tip haberler de çıktı. Ee, işte biri birini bıçaklamış, yani böyle şey mental health diyorlar. Yani aslında uyuşturucu bağımlısı ama buna mental health problemi diyorlar. İşte birini bıçaklamış vesaire bir şeyler olmuş ve etrafta çok fazla evsiz görmeye başladım. Ve bu durumda böyle, e, psikolojik olarak insanı biraz yoruyor açıkçası. Yani mesela dün, dün değil, hafta sonu pazar günü Ömer'le çok güzel işte bu outlet, e, A V M var şeyin orada, havaalanının orada. E, oraya gittik, güzel işte alışverişimizi yaptık falan filan, bir şeyler yedik, içtik, sohbet, muhabbet. Sonra işte eve dönüyoruz artık. Ya bir tane evsiz zaten yaşlı, kıyamam, düşmüş, kafasını çarpmış, kanlar içinde. İşte birileri dokuz yüz on bir aramaya çalışıyor. Biz de orada tesadüften ambulans geliyordu. Ona böyle el kol yaptık. Burada yaralı biri var falan diye. Neyse ambulans geldi falan ama böyle üzülüyorsunuz yani. Özellikle kadın ve homeless'sa böyle çarpı iki üzülme diyebilirim. Ee, inanın ya buraya geldiğime göre, yani yedi ay diyelim buraya geldiğimizde, hadi sekiz ay oldu herhalde ama yedi ay öncesine göre evsizlerin daha fazla olduğunu çok net söyleyebilirim. Çünkü onlar için burada galiba sığınma merkezi, işte ne bileyim tedavi merkezi gibi bir şeyler varmış ve onlardan iki tanesi kapatılmış. Yani bu merkezlerde kapatılınca bu insanları başka bir yere sevk etmiyorlar. Sokakta kalıyorlar. Yani sokağa geri dönüyorlar. E, o yüzden de sayıları inanılmaz arttı yani. Ne diyeyim? Umarım bu sorun çözülür. Ama mesela Squamish'e o kadar geldim gittim evsiz görmedim. Yani ya bana denk gelmedi ya da tabii ki downtown'a kıyasla denk geldiyse bile gözümden kaçmış olabilir yani. Çünkü orada göz dolduracak kadar homeless olduğu için. Yani demem o ki arkadaşlar, buradaki homeless problemi büyüyor. Ee, ve buraya gelecek olan insanlarla ilgili de, e, bir sürü kısıtlamalar oldu biliyorsunuz. Bilmiyorum Kanada içerisinde bizler için, e, bir şeyler daha mı iyiye gider, daha mı kötüye gider vesaire. Ama bir şekilde buraya gelip hani yolunuzu tutturduysanız yırttınız diyebilirim de hani yeni gelecek aşamadaysanız iki kere, üç kere daha düşünüp üç beş kere daha teyit etmeniz gerekebilir.
E, çünkü öğrencilerin sayısı kısıtlandı, okulların kotaları kısıtlandı, yok işte eyalet onay sistemi geldi vesaire. Yani yedi ay önceye göre, bizim buraya geldiğimiz zamana göre çok fazla şey değişti yani. Aslında Kanada için yedi ayda bu kadarlık, e, bu kadar büyük bir değişim çok alışıldık bir şey değil. Çünkü anlattım işte, kadın pazartesi kesin dönerim, yüzde yüz dönerim, işte iki elim kanda olsa dönerim falan dedikten bir ay sonra mail atıyor. Zaten bu yavaşlıkta bu kadar bu konuyla ilgili hızlı aksiyon almaları demek ki bir şeyleri gerçekten değiştirmek istiyorlar ya da artık daha fazla, e, en azından bir süreliğine daha fazla göçmen almak istemediklerini düşünüyorum ben bireysel olarak. Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Biraz okulun bitişinden bahsettik, biraz yeni işten bahsettik, biraz yine Kanada'nın problemlerinden bahsettik ama Squamish'e gelince insanın gerçekten bütün algısı değişiyor. Yani dağlar, kuş sesleri, yeşillik, bahar çok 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 güzel. Buraya ilk defa Christmas'ta gelmiştim. Yazın daha da sevdim. Bir de şu ayı olayına bir çözüm bulunursa, ama onda da işte doğanın dengesi, hayvan hakları falan, ona bir çözüm bulunmaz da ayılarla baş etmeyi öğrenirseniz Squamish daha da güzel bir yer olabilir diyorum. Sizleri seviyorum ve videoyu burada noktalıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.